Selamlar canlar. Bugün sizinle Among Us oyunu oynayacağız. Among Us nasıl bir oyun? Günümüzde şu anda neden bu kadar popüler ve yeni başlayanlar için nasıl en kolay şekilde öğrenilir? Onlardan bahsedeceğiz. İlk öncelikle Among Us oyunu vampir köylü tarzında bir oyun. Vampir köylü oyununu bilenler bu oyunu çok rahatlıkla kavrayabilirler. Oyun bilgisayar üzerinden Steam'den on buçuk lira, fakat mobil cihazlardan ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Bilgisayardan ücretsiz olarak da indirenler var. O kısmı araştırarak bulabilirsiniz. Giriş ekranında sizi böyle bir menü karşılıyor. Burada online kısmına tıklayıp en üstte isminiz yazıyor. Create Game sizin oda kurmanız için gereken seçenek. Onun altındaki Find Game, buradan dünya çapında oyuncularla eşleşebiliyorsunuz. Buradaki en aşağıdaki de eğer bir arkadaşınız oda kurduysa oraya kodu yazarak oyuna girebilirsiniz. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sağ alt tarafta Kuzey Amerika, Asya ve Avrupa sunucuları bulunuyor. Eğer sizin arkadaşınız Avrupa'da bir oda kurduysa siz buradan Asya'yı seçerseniz o odaya almaz sizi. Büyük bir ihtimalle hata verecektir. O yüzden bu sunucuya dikkat etmeniz gerekiyor. Burada oyunu nasıl kuruyorsunuz ondan bahsedeyim. Burada Create Game seçeneğine tıklayarak buradan map bölümünden üç tane map farklı bölümlerden seçebilirsiniz. Burada üçe kadar imposter seçeneği, yani üçe kadar vampir seçeneği bulunuyor. Bunu siz ayarlıyorsunuz. İsterseniz bir yapabilirsiniz, isterseniz de üç yapabilirsiniz. Chat kısmı other, yani bütün diller var burada. Bütün diller dediğim tabii oyunun size sağladığı diller var burada. Birçoğu yok tabii ki ama yani other'da kalması sizin için daha iyi. Burada on kişiye kadar oyuncu sayısını yükseltebilirsiniz. Minimumda dört kişiyle oynayabilirsiniz. Burada Confirm seçeneğine tıklayarak oyunu başlatıyorsunuz arkadaşlar. Sizi böyle bir ekran karşılayacak geldiğiniz zaman. Buradaki kod kısmını arkadaşlarınıza söylüyorsunuz. Onlar da önceki bölümde gösterdiğim gibi kod kısmına bu kodu yazarak sizin oyununuza denk geliyorlar. Burada Private seçeneğine tıklarsanız public olacaktır. Public olursa eğer dünya çapından oyuncular sizin odanıza gelecektir. O yüzden arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız bu private seçeneğinde kalsın. Buradan bilgisayar kısmına tıkladığımız zaman bakın şurada bir bilgisayar var, görüyorsunuzdur. Burada renginizi ayarlayabiliyorsunuz. Tabi on kişilik bir oda açtığınızda herkes bir renk alıyor. Hangi renk müsaitse siz onu alabiliyorsunuz. Hat kısmından işte şapka falan böyle değişik değişik şeyler alabiliyorsunuz. Tabi bunlar ücretsiz. Buradaki pet kısmı hayvan alabiliyorsunuz yanınıza ama tabi bu parayla. Buradaki kısımdan da pantolon falan seçebiliyorsunuz. Zaten kaç tane var? Çok az var. Hiç de güzel değil. Game kısmı önemli burada. Game kısmı oyun içi ayarları yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan yani oyun içinde nasıl bir ayar seçeneğiniz var onu bilmiyorum tabi. Siz istediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz buradan. Örnek veriyorum, en bilinenler player speed, yani bu oyuncu hızı. Buradan mesela bunu Kaç yapalım? üç yaptığınız zaman bakın oyuncu deli gibi koşuyor. Yani dört nala koşuyor. O yüzden bunu dediğim gibi öyle üç yapmayın arkadaşlar. Bunu kaça getirelim? Bu bir yetmiş beşte kalsın arkadaşlar. Ondan sonra işte burada imposter'ın öldürme süresi falan var. Kill cooldown. otuz saniye yaparsanız imposter otuz saniyede bir birini öldürme şansına sahip olur. Tabii ki bunu eğer gidip de siz on yaparsanız imposter her on saniyede bir birini öldürme şansına sahip olur. O yüzden bunu siz yirmi beşte falan tutun arkadaşlar. Geri kalan ayarları internetten bakarak yapabilirsiniz. Ee, burada bahsedeceğimiz konu bu kadar. Start tuşuna basıyoruz. Bize tabii dört kişi olduğumuz için burada bir bildirim geliyor. Biz buna OK diyerek oyunumuzu başlatıyoruz. Burada bana köylü mü gelecek, vampir mi gelecek? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Eğer vampir gelseydi burada sadece benim fotoğrafım olurdu. O yüzden benim oradaki fotoğrafım olmadığı için, dört kişinin fotoğrafı olduğu için ben köylüyüm arkadaşlar. Yani oyuncu sayısı ne kadarsa orada gösterirse siz köylüsünüzdür arkadaşlar. Ama sadece sizi o ekranda gösterirse siz vampirsinizdir. Bunu anlamanın bir tek yolu daha var. O da nasıl? İsminizin üstü kırmızı ise siz vampirsinizdir. Beyaz ise siz köylüsünüzdür arkadaşlar. Köylülerin amacı arkadaşlar ayarlar menüsünün altındaki haritaya tıklayarak bu sarı alanlara giderek görevleri yapmak arkadaşlar. Bu görevleri yaptığınız zaman sol üstteki yeşil bar artıyor. Ondan sonra siz oyunu kazanabiliyorsunuz. Tabii ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Görevleri hızlı yapmanız lazım. Eğer siz görevleri bitiremezseniz ne oluyor? Vampir geliyor arkadaşlar, tek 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 sizi indiriyor, oyunu kazanıyor. O yüzden elinizden geldiğince hızlı bir şekilde görevleri bitirmeniz lazım. Görevleri yapmak için arkadaşlar şu sarı noktalara gidiyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken konu şu arkadaşlar. Sarı noktalara gittiğiniz zaman arkadaşlar ekranınızın bir kısmı kaplıyor bu görevler. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Ekranınızın bir kısmını bu görevler kaplıyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Hızlı bir şekilde hemen şunu götürüyorsunuz oraya, görevinizi yapıyorsunuz ki ekranınızdaki o kaplanılan alan gitsin. Neden gitsin? Yanınıza vampir gelirse arkadaşlar onu göremezsiniz. Yanınıza biri geldiği zaman da göremezsiniz. Örnek veriyorum, vampir gelir şurada birini öldürür şu alanda. Siz de buradasınızdır ve göremezsiniz. Göremediğiniz zaman da vampir buradan elini kolunu sallayarak gider böyle. Ondan sonra geçmiş olsun. Vampirlerin bir özelliği daha var arkadaşlar. Vampirler şuradaki havalandırma boşluklarına girebiliyor. Onu vampir olduğumda daha net göstereceğim size. Şu an köylüyüm.
Hızlıca gidip görevleri yapıyoruz arkadaşlar. Sarı alanlara gidip görevleri yapıyoruz. Ha, görevlerin nasıl olduğunu da görüyorsunuz burada zaten. Bu görevimiz arkadaşlar böyle kabloyu renk renk birleştiriyorsunuz. Ondan sonra görevimiz tamamlanıyor. Çok kolay bir görev o. Ondan sonra diğer görevimize gidiyoruz buradan. Buradaki görev de aynı arkadaşlar. Kablolarımızı birleştiriyoruz. Ondan sonra hemen diğer göreve doğru yol alıyoruz. Bakın burada arkadaşlar dolaşıyor. Tabii ben onlara söyledim. Eğer köylüyseniz görev yapmayın, vampirseniz de kimseyi <laughs> öldürmeyin dedim. Baştan uyardım onları. Onlar da şimdi takılıyor. Bu görevde arkadaşlar şu sağ taraftaki kolu aşağı çeviriyorsunuz ve basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra bu görevimiz de bitiyor böylelikle. Diğer görevimize doğru yol alırken arkadaşlar yolda bizi vampirler karşılamaz umarım. Gerçi karşılasa da ben onlara beni öldürmeyin dedim. Şurada arkadaşlar aynı görevimiz çıktı. Basılı tutuyoruz aşağıya kadar. O gittikten sonra çekiyoruz kolumuzu. Orada o görev tamamlanıyor. Şimdi elektrik odasına geldik. Burada bir tane görev bizi karşıladı. Buradaki görev de arkadaşlar şu an görüyorsunuz. En aşağıda kırmızı renkte butonlarımız var. Bir tanesi yanar vaziyette. Bunu yukarı doğru çektiğiniz zaman bu görevimiz tamamlanıyor arkadaşlar. İki tane görevimiz kaldı. Hemen o görevlere doğru yol alalım arkadaşlar. Şuradaki görev yine kablo birleştirme. Tabii her zaman bu görevler çıkmıyor arkadaşlar. Değişik değişik görevler de çıkıyor. Bunu tabii oynayarak tecrübe edebilirsiniz. Hemen diğer görevimize gidelim arkadaşlar. Son bir tane görevimiz kaldı arkadaşlar. Bu hangi görev? Burada da arkadaşlar ortadaki kapsülü gördüğünüz gibi düz bir şekilde tutuyorsunuz. O görev zaten kendiliğinden oluyor. Bakın benim bütün görevlerim bitti. Haritada sarı noktam kalmadı. Diğer arkadaşlara görev yapmayın dedim ben. Çünkü onlar görevleri bitirirse oyun biter. O yüzden ben onlara dedim ki görev yapmayın. Şimdi diğer iki arkadaş da görevlerini tamamladığı zaman bu yeşil bar sonuna kadar doluyor. Eğer vampir bizi bu görevleri yapmadan önce öldürürse arkadaşlar o oyunu kazanır. Yani biz bu görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar vampir de eğer bizlerden birini öldüremediyse, o fırsatı bulamadıysa biz oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde köylülerin görevi bunlar arkadaşlar kısaca. Çok da sizi sıkmamak için çok detaya girmiyorum. Tecrübe ede ede bunları zaten öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de ben vampirim. Gördüğünüz gibi ismimin üstü kırmızı. Arkadaşlar vampir oyuna başladığı zaman neler yapar onlardan bahsedeceğim şimdi. Arkadaşlar vampirin görevi buradaki köylüleri öldürmek. Buradaki köylüleri nasıl öldürürsünüz arkadaşlar?
Buradaki köylüleri örnek veriyorum arkadaşlar. Gelip de burada herkesin içinde öldürürseniz diğer arkadaşlar, diğer köylü arkadaşlar sizi görür. Rapor seçeneğine tıklar ve sizi raporlar arkadaşlar. Ve ne olur, oyunu kaybedersiniz arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olup kuytu köşelerde rakibinizi öldürmeniz lazım. Arkadaşlar bu vent denilen hava boşlukları var. Gördüğünüz gibi burada var, burada var. Haritanın değişik yerlerinde bu vent boşlukları var arkadaşlar. Hava boşluğu bunlar. Bunlara arkadaşlar sağ altta vent seçeneğine tıklayarak girebiliyorsunuz. Buna sadece vampirler girebiliyor. Köylüler giremiyor. Buradan mesela başka bir vent boşluğundan çıkabiliyorsunuz. Bunun amacı da ne arkadaşlar? Burada bir köylüyü öldürdüğünüz zaman hemen biri gelip sizi görmesin diye buralara saklanıyorsunuz arkadaşlar. Ne oluyor? Bunun içinde sizi hiçbir köylü arkadaş göremiyor. Ondan sonra buradaki ventten çıkıyorsunuz. Buradan çıkarken arkadaşlar yanınızda hiç kimsenin, hiçbir köylü arkadaşın olmamasına dikkat edin. Ben buradan çıktığım zaman burada bir köylü varsa beni görecektir. Ve sadece vampirler vent alanına girdiği için hemen benim vampir olduğumu anlayacaktır. Buna dikkat edin. Burada başka bahsetmemiz gereken konu arkadaşlar, sizin görev yapmanıza gerek yok. Zaten siz vampirken görev yapmıyorsunuz. Amacınız köylüleri öldürmek. Burada bir televizyon odası var. Bu televizyon odasından köylü de olsanız, vampir de olsanız böyle izleyebiliyorsunuz haritanın dört tane karesini. Tabii bu elektrikleri falan kesme olayı var. Burada örnek veriyorum kameraları kapatma olayı var. Onlar kapattığı zaman tabii siz burada hiçbir şey göremiyorsunuz. Onlar tabii oyun oynaya oynaya tecrübe edeceksiniz onları. Çok sıkılmamanız adına oralara girmiyorum. Arkadaşlar bir de vampirde bahsedeceğimiz konu sabotaj konusu. Sabotaja tıklayarak arkadaşlar haritanın değişik yerlerinde sabotaj kapılarını açabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben buradaki reaktör alanında gördüğünüz gibi sol taraftaki reaktör alanında sabotaj veriyorum arkadaşlar. Bakın geri sayım başladı. yirmi beş saniye kaldı arkadaşlar. yirmi beş saniye içinde köylülerin gelip bunu kapatması lazım arkadaşlar bu şekilde. Gelip buraya tıklayıp el okutabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunu kapatmazlarsa eğer o süre içerisinde vampir direkt oyunu kazanır. Oyuncu sayısına bakmaksızın arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Vampir de gelip buradaki sabotajı kapatabilir. Bunu neden yapabilir? Dikkat çekmemek adına arkadaşlar. Dediğim gibi burada o sabotajı kapattığı zaman köylüler görevlerini yapmaya devam eder. Vampir ise onları kovalamaya devam eder. Bakın ben burada bunun önünde bunu öldürdüğüm zaman arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Report seçeneği çıkıyor bu. Bakın burada. Gördünüz mü? Report seçeneği çıkıyor. Eğer köylü arkadaşlar buna tıklarsa arkadaşlar direkt beni report ediyor. Neden beni report ediyor? Çünkü ben herkesin içinde öldürdüm bunu. O yüzden benim bu köylüleri herkesin içinde öldürmemem lazım. Kuytu köşelerde öldürmem lazım. Tabii şöyle yaparak da arkadaşlar bakın bu da ufak bir taktik. Böyle ölüyü gizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğeri geldiği zaman örnek veriyorum onu da öldürebiliyorsunuz bu şekilde ve oyunu kazanıyorsunuz. Vampir kısmımız da bu kadar. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.